Kitabımızın?
Neye göre gruplasak?
Çok güzel. Lino ve Nino, Tino ve Pino yakında yakında yeni bir eve taşınacaklardı. Bu yeni ev uzun zamandır düşündükleri bahçeli bir evdi. Babası ve annesi dördüzlere ait eşyaları evin salonuna yığmış ve onlarca kutu koymuştu. Babası görevi açıkladı. Biz diğer eşyaları kutulara koyarken siz de lütfen kendi eşyalarınızı bu kutulara yerleştirin. Annesi ekledi. Ama yerleştirirken lütfen yeni evimizi açtığımızda hangi kutularda ne olduğunu bulabileceğimiz şekilde kutulayın. Dördüzler bunu nasıl yapacaklarını düşündüler. Mm-mm. Tino düşünceli düşünceli dev yığınlar halinde duran karışık eşyalara baktı. Çok karışık giysilerimiz, oyuncaklarımız, kitap ve okul eşyalarımız, her şey birbirine karışmış. Pino da dertli dertli, bu yığınların güzelce gruplamanın bir yolunu bulabiliriz, dedi. Önce oyuncaklar, kitaplar, okul eşyalarımız ve giysiler diye dörde ayıralım, olur mu? Dedi Tino. Hepsi kabul etti. Başladılar bu ayrımı yapmaya. İşte şimdi salonun ortasında dört dev yığın vardı. Bir yığında tüm oyuncaklar, diğer yığında kitaplar, diğerinde okul eşyaları, sonuncunda ise giysiler vardı. Nino, güzel iş başardık. Aferin bize, dedi sevinçle. Dördü de mutluydu. Şimdi ne yapıyoruz diye sordu Lino. Tino öneride bulundu. Şimdi önce oyuncaklarımızı kutulayalım. Ama hepsi tek kutuya sığmayacağı için onları da ayırıp sınıflandırırsak iyi olur. Hepsi kabul etti. Oyuncak yığınını kendi içerisinde bebekler, peluşlar gibi yumuşak oyuncaklar ve plastik, demir, karton gibi sert malzemelerden yapılmış olanlar olmak üzere ikiye ayırdılar. Sert oyuncaklar ve yumuşak oyuncaklar diye. Bir yanda yumuşak oyuncaklar, diğer yanda sert oyuncaklar yığını vardı artık. Ama hala kutuya sığacak kadar ayrıl ayrılmamışlardı. Pino, bir gruplama daha yapalım dedi. Yumuşa, yumuşakları bebekler ve ayıcıklar diye ikiye, sert oyuncakları arabalar ve diğer